Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Boğazı'nda Umuryeri'ne tekrar bu sefer gündüz turuna çıktık. Arkadaşlar bu sefer diğer videolardan biraz daha uzun bir video çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Şimdi oltamızı attık. Balığın gelmesini bekliyoruz.
Daha evvel tuttuğunu göstereyim mi? Evet bakalım.
Gördüğünüz gibi gündüz turundayız. Çift çift sarı kızlar geliyor. İsim ne?
Atahan.
YouTube kanalını söyle.
Atahan's World.
Evet, bayağı da takipçisi var. Hadi bakalım Atahan kardeşimizin. Hadi bakalım, görüyorsunuz arkadaşlar, gündüz turundayız.
Atahan ne geliyor?
Bilmiyorum. Galiba çinekop geliyor.
Bakalım aynayı verecek mi? Evet geldi.
Verdi bir tane. İstavrit bu. Yok, çinekop pardon.
Yo, bu birazcık <laughs> iri bir çinekop yalnız.
Bence sarıkanat.
Çek bunu. Evet. Bunu çek. Sağ elinde. Çek çek sar sar.
Evet.
İkili ya da bir tane büyük geliyor. Evet, aynayı verdi. Ne bu? Oh.
Oo, gayet güzel bir sarıkanat getir. Şıkırdasın.
Şıkır şıkır şıkır. Maşallah.
Ne geliyor Atahan?
Çinekop. Bence sarıkanat.
Allah çinekop mu?
Sarı.
Çinekop çinekop, hadi bakalım. Allah Allah, ben tutamıyorum. Neyse ben akşamüstü.
Kayıtlara geçti bu anın yalnız. <laughs>
Ne geçsin yani.
Ne bu? Kırlangıça bak.
Oo, kırlangıç geliyor. Yavru boy bir kırlangıç. Hemen bunu salalım şimdi Atahan. Hadi bakalım.
Telefon çok.
Hadi bakalım büyü de gel.
Var abi.
Evet arkadaşlar, şu an Muharrem Kaptan'ın bizim tuttuğumuz, yani hepimizin tuttuğu bize pişirdiği balıkları yiyeceğiz.
Balık şu anda var da ben balık keserken şey yapamam.
Atahan, bu hayatında yediğin en taze balık mı oluyor şimdi senin?
Evet.
<laughs>
Yemini bir kontrol et.
Hadi bakalım, tam videoda bir vuruş olur mu?
6 saat.
Olursa çok güzel olur.
Kesinlikle. Biraz.
Hatta elma alayım.
Ha?
Elma alayım.
Olur.
Aynen aynen şaka. Abi hafta işleri müsaitlik var. Haftaları dolu.
Şuraya bakalım, burada bir hareket var mı?
En güzel gece gelin bir turuna sabah turu.
Burada bir şey yok.
En güzel balık o zaman çıkıyor çünkü. 1 ile 7, 8, 9 fark etmez. Ben uyuyorum. Ne yapıyorsam 10, 15.
Atahan of, o ne geliyor oğlum öyle?
Bilmiyorum, orkinos.
<laughs>
Hadi.
Şaka yaptım, tabii ki de büyük bir şey.
İstavrit
Hadi bakalım.
Ama orkinos kadar büyük değil.
fazla. Kimse bilmiyor, ben biliyorum. Bıraktın mı? Saldın mı aşağı? Baksana. Of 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 of, boya bak boya bak.
Oy oy oy. Oy.
Hakikaten sarı karda yakın olmuş. Ya abi çocuktan alabilir ya.
Getir.
Ya. Vallahi.
Vay. O ne öyle be?
İstavrit'e bak, istavrite.
İstavrit. Atahan gel.
Bekle.
Ölmeyi mi unutmuş?
Getir babacığım, ver.
Korkma korkma.
Hayır korkmuyorum. Oltayı alamıyorum.
Belli.
Olta sığmıyor.
Havaya kaldı kamış ucunu.
Hı.
Oltayı ah.
Düşmek üzere.
Gördün mü?
Getir.
Heh, ölmeyi unutmuş ya.
Vay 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 vay. Bu ne böyle ya?
Diğerinden
Ne o sarı sarı kuyruk o. Yağlı hayvandır o.
sarı, kuyruğu sarı değil ki.
O sarı kuyruk diye geçer o.
Bak Atahan bırak şeyi, kurşunu.
Çıkar balını hadi bakalım.
Bıraktım.
Tut şu şey elinde balığı. Büyüklüğünü gösterelim böylece.
İğne de iğne de iğne de iğne de.
Vay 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 vay. İstavrit var. Böyle istavrit mi olur ya? Aferin.
Baba yere ısırılmış bir istavrit bu.
Yine mi ısırılmış o?
Evet.
Aynen yavaş yavaş çek.
Anlıyor. Azıcık daha vurdu yavrum.
Çok ağır mı geliyor?
Geldi bile.
Canlanmamış.
Of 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 of.
Evet aslan parçası. Getir bakalım sana kızımı. Evet arkadaşlar bu sefer iki tane birden yüzdürüyoruz. Al abi. Hadi bakalım. 20 Kasım.
Evet Atahan dök bakalım o balıklarını.
Hemen sattın bizi kaptan ya.
Bakalım ne tutmuşsun.
Kaptan. Hemen sattın bizi ya.
Dök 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 hepsini dök.
Tamam hadi, hadi bakalım.
Vay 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 vay.
Gençlerin savaşı bugün. Evet sen dök balıklarını. Hadi bakalım tebrik ediyoruz. Maşallah diyoruz. Hadi bakalım.
Aferin Atahan, çak.
Geleceğin balıkçısı. Yetişiyor. Çak Muharrem Kaptan da. Hadi bakalım.
Atahan bu avla alakalı bir şey söylemek ister misin?
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani hayatımda ilk defa bu kadar fazla tutuyorum.
Abi.
Muharrem Kaptan bir şey söylemeyeceğim mi? He?
O zaten bizi götürdüğü için ona teşekkürler.
Evet, aferin sana. Harika. Oo, İstanbul'da güneşin batışına bakar mısın?
Bakayım.
Müthiş.
Vay. Evet arkadaşlar şu an tekne turumuzu tamamladık. Bağımla saydık. Tam 43 tane balık tuttuk. Onda videosunu göreceksiniz. Karşınızda İstanbul manzarasıyla size bırakıyorum.
Arkadaşlar çok eğlendik. İstanbul Beykoz'da bir liman var. Oraya gelin. Orada Kuzum, teknenin adı Kuzum 1 ve kaptanın adı da Muharrem Kaptan.
Muharrem. Hı?
Çıkmak isterseniz en uygun tekne bu diyebiliriz.
Evet.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım.